Var bizde de var, bizde de var. Var.
Son dünya şampiyonu geliyor. Kim geliyor? Grand Champions S2G.
Babacığım. Abi çok iyi yapmışlar. Halledecek dedik dedik hallettik. Yani gerçekten o kadar dalgasını geçtik. O kadar lafını söyledik. O kadar öyle yaptık, öyle yaptık. Bazı rakamları çıkarttık, bazı rakamlarla çarptık, bazı rakamları topladık, bazı rakamlara böldük. Gene de bir şekilde 31'i çıkarmıştık. Ama bu sefer 31 bende çıktı hocam. Harbiden bende çıktı. Ciddi anlamda bu videoyu böyle oyuna girdiğim zaman çekmeye karar verdim. Çünkü oyuna da girdiğimde şöyle bir ekrancık var önümde. Yani gerçekten bu bile böyle beni ayrı bir mutlu etti. Pastayı kesmek için bir tıkla diyor. Bir tıklayalım. Ne olacak? Aa! 2012 gün geçirdin. 12.282 maç oynadın. 14 Eylül. Burada ekstra bana düşüş izi, doğum günü havai fişekleri, mutant vermiş. Premium sandık kuponu böyle. Doğum günü şapkası 7 günlük. Vay be. Güzel bir muhabbetmiş bu arada bu. Harbiden güzel bir muhabbetmiş bu. Bunları bir al yapalım. Hatta bunu bir paylaş yapalım. 31 yazacağım hocam. 31 yazacağım. <laughs> Gerçekten, gerçekten. Lan 31'in neresi geçersiz? Allah Allah. Yani oyun 31'i yanlış algılıyor. Nasıl olabiliyor bilmiyorum. Tamam. Sen istedin bunu. Burada daha bir konuşma yapacağız. Yaptırtmadım bak neler 31. Ah. Madem öyle her türlü yolunu buluruz. Hallederik, derik derik, hallederik efendim. Bundan başka bir ekran yoktur diye düşünüyorum zaten. Aynen, bunda başka bir ekran yok zaten. Ama bir seneyi de geride bıraktık. Daha dün gibi hatırlıyorum aslında 30'a geldiğim zaman böyle videoda 30'un muhabbetini yaptığımızı, 31'e geldiğimizde neler olacağını ve bu sene için neleri başarmak istediğimizi konuşmuştuk. Ama bu videoda gerçekten özellikle de bu geçtiğimiz günlerde bu hesap çalınma muhabbetinden sonra tekrardan bana böyle bir ekstra bir istek geldi. Ekstra bir gaz, ekstra bir hırs geldi ve bu sene yapmayı düşündüğüm çok fazla şeyler var.
Sizlere, kendime, takımıma, her şeye bir sürü şeyi başarmak istediğim bir sene olmasını istiyorum. Özellikle de millete bu 31'in hep bir kötü geldiği söyleniyor ki kötüdür zaten. Ama benim de bu yaşımın gerçekten çok dolu ve çok başarılı geçmesini istiyorum ve bunun için çok fazla çalışacağım. Binlerce binlerce mesaj geldi 12'den sonra. Instagram'dan, özellikle Instagram'a giremiyorum bu arada. Instagram'a girdiğim an takılıyor uygulama. O kadar bir mesaj geliyor ki gerçekten çok, yani inanılmaz bir his bu. Yani attığınız her mesaj beni mutlu ediyor arkadaşlar. Her mesaj. Bakın ciddi anlamda. Göremediğimi falan düşünüyorsunuz. Görmeye yetişmeye çalışıyorum. Bugün göremezsem yarın görüyorum. Başka bir mesaj atıyorsun, onu görüyorum mesela. Ya ne bileyim işte videolarımın altına binlerce yorum geldi. Ve bunlar gerçekten anlatılmaz. Çok güzel böyle editler paylaşmışlar. Çok güzel şeyler yapmışlar. Bunlar da çok tatlı tatlı şeyler oldu. Ama gerçekten dediğim gibi bana hediye almak isteyen de çok kişi var. Bir şeyler yapmak isteyen daha doğrusu çok kişi var. Ama zaten siz farkında olmadan bana bir şeyler yapıyorsunuz hocam. Yani gerçekten bunu samimi ve çok içten söylüyorum sizlere. Sizin zaten bana bu attığınız mesajlar beni fazlasıyla hırslandırdı ve beni fazlasıyla motivelendirdi. Ciddi anlamda zaten hediyenin en güzeli sizlersiniz. Gerçekten sizlersiniz. Ben çok öyle doğum günlerini kutlamayı seven, çok hediye almayı seven, ne bileyim ya hep bir arkadaşımın, hep bir sevdiğimin, hep bir ne bileyim yani yakın olduğum insanların doğum günü kutlamak benim çok hoşuma gider. Bir şeyler yapmak, onlar için bir şeyleri böyle hazırlamak, süslemek falan hep beni mutlu eder. Birilerini mutlu etmek çok hoşuma gidiyor çünkü. Ama ya ben olunca aman öyle bir gün gibisinden düşünmeme rağmen, bunu hep böyle düşünüp hep bunu istememe rağmen gerçekten bunu siz değiştiriyorsunuz. Yani bunun bana bugünün normal bir gün olmadığını, hatta zaten her günü bana bir normal gün değilmiş gibi hissettiriyorsun ama bugüne ekstra bana bir böyle bir mutlu ediyorsunuz ya. Yani bu belki de bir senedir böyle çalışıyorum. Ekstra ekstra uğraşıyorum, bir şey yapmaya çalışıyorum. Bir senenin sonunda böyle bir şeyi görünce gerçekten iyi ki de bu bir sene çalışım diyorum. Ciddi anlamda bunu söylüyorum. Yani burada konuşsam aslında çok daha fazla şeyi konuşurum ama bu bir senede neler yaptığımızı, neler başardığımızı, neleri en iyi şekilde geçirdiğimizi, nerelerde düştüğümüzü, nerelerde kalktığımızı, bunlarla ilgili bir video olacak bu video. Eminim izlerken hoşunuza gidecektir. Eminim izlerken duygulanacaksınız. Eminim izlerken beğeneceksinizdir zaten otomatik olarak. Ama gerçekten ciddi anlamda söylüyorum bunu. Kayıplarımla, kazandıklarımla geçirdiğim en güzel senelerden bir tanesini geçirdim. Yani keşke kaybetmeseydim dedim ama sizler bir şekilde bizi ayağa kaldırdınız. Sizler bir şekilde beni daha güçlü bir şekilde kıldınız ve bir şekilde daha bu hayatta yapmam gereken çok şey olduğunu bana fark ettirdiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Yani bizim sizlerin hayatına dokunmamız, dışarıda ne bileyim karşılaştığımızda bir fotoğraf çekiminde konuştuğumuzda veyahut da burada sizle birebir konuşturulmuş gibi hissettirmemin sebebi çünkü hepinize aslında bu kamera başında birebir muhabbet ediyormuşum gibi yapıyorum. Çünkü öyle hissediyorum. Yani hepiniz tek tabancasınız ve o tabancanın mermisi de benim. Öyle düşünün bunu. Yani güzel bir silah yaptık ve siz beni nasıl kullanabileceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Ve ben de bunun benim için gayet hoş bir durum. Yani gerçekten 31 ha.
40 yıl düşünsem ki 40 yıl düşünmem için 9 sene daha lazım. 40'tan 9 çıkarsak 31 kalır çünkü. Yani böyle hesaplar mesela, anlatabildim mi? Ya da 69 31 eklerseniz 100 olur gibi gibi. Bunlar hepinizi yeni ve <laughs> her videoda artık böyle bıkana kadar, kusana kadar, sıçana kadar yani sürekli bu muhabbeti yaptığımızı biliyorsunuz. Komik değil aslında ama artık yani hep bu mimsi ve gerçekten bu sene benimle fazlasıyla dalga geçileceğini biliyorum. Ama mutluyum. Bence bir problem görmüyorum bunda. Sadece inşallah bu sene kayıplarımızın hep beraber sizin de benim de en az olduğu, hatta hiç olmadığı ve istediğimiz ve başarmak istediğimiz, kazanmak istediğimiz her şeyi kazandığımız bol huzurlu, bol sağlıklı bir sene olur efendim. Ben size içerik üretmeye sürekli bir şekilde devam edeceğim. Bundan yana hiçbir sıkıntınız olmaz. Çünkü ben buraya geldiğimde hani şey var ya, o videolar vardır böyle ses var, problem var, problem var, problem var. Şu kulaklığı taktığımda her şeyin sesi kesiliyor. Ve içerik üretirken o zaman çok daha keyif alıyorum. Öyle. Hediyesizsiniz. Sadece bunu söylemek için böyle bir video çekmek istedim ekstra. Bence güzel bir hediyesiniz. Ve ben de bu hediyeyi hep böyle elimde tutup her sene her sene her sene bende bu hediye varmış, başka bir hediyeye gerek yok diyerek ilerleyeceğim bir ömrüm olur diye düşünüyorum. 31. Wow. Wow, wow, wow. Öyle. Öyle. Bu sene yapmak istediğim şeylerde kesinlikle 5 milyon abone var. Kesinlikle 5 milyon aboneye başlayacağım. Kesinlikle bir şekilde bu sene 5 milyon olacağım. En iyi kontentleri en iyi şekilde, en güzel şekilde, en tatlı şekilde, en lüks şekilde sizlere sunmaya devam edeceğim efendim. Zaten bu sene aslında böyle peşinde olduğum projelerin bir tanesini yaptım artık zaten. S2J Pin ve S2G Sports gayet güzel bir şekilde ilerleyen iki projem oldu. Daha da güzel projelere hep beraber imza atarak ilerleyeceğimiz bir sene olması dileğiyle sizleri beğeneceğiniz ve hazırladığımız o güzel videoya ilerletmek istiyorum. Hepinizi öpüyorum efendim. Kesinlikle benimle ilgili bir anınızı, benimle ilgili ya benle yakın olduğunuz ya da benle bağlantıya girdiğiniz veyahut da benle kendinizi yakın hissettiğiniz o an ya da yakın hissettiğiniz o video veyahut da hayatınızdaki beni lütfen yorumlara yazın. Ben böyle keyifli bu yorumları okuyup böyle daha beter bir gaza gelmek istiyorum çünkü. O yüzden hepiniz iyi ki varsınız. Gerçekten hepiniz iyi ki varsınız. Ailenizin, sevdiklerinizin, yakınınızdaki insanların değerini her zaman bilin efendim. Ve sağlıklı bir sene geçirelim diyorum hep beraber. Nice mutlu günlere. O zaman beğenmeniz dileğiyle hemen videoya geçelim diyorum. Let's go.
Bayanlar ve baylar, karşınızda KFC.
Ben bu adama benzemiyorum.
Hazırız.
Hey.
Yeah. Been on back for the legs, say something. Never tell her back that I never stay running. Been on back,
Messi bu adam neyin nesi?
bitch, you never gon' see.
Angut pozisyondayım şu an. Bir şey olursa yollamayın kimseyi. Biz halledeceğiz.
Tam reis bu kadar abi.
You know, I am fast, I am younger, I am beautiful, I am handsome. No one is beat me. Muhammed Ali.
I'm young, I'm handsome.
Bunu at gitsin.
Semt abisi.
Bunun bir diğer versiyonu ben seni yerim yerim yerim. Seni yerim. O zaman bir de şunu yapayım mı Mehmet, seversin. Oradan geçiyor lan uçağım. Ya sen de bir sus. Ana ana. Ne oluyor lan? Valla. Ne oluyor oğlum? Senin ben... Ne oluyor?
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Omuzum geliş. Anlamazsın.
Harbi kafa, kul kara, okul mokul yok ama cep full para.
Bir şey eksik. Bekle bekle. Bu en son şampiyon olduğumuza giymiştik.
Uzun zaman oldu.
Senesi artık, darısı artık bu sene ama adam gibi girelim bu senemize. Vay işte anladın. Nasıl? Oldun mu? Bir şey daha eksik. Bunu da atıyormuşum.
<laughs>
Ananı O zaman tam bir TikTok editi gelsin Alihan şu. Ne oluyor oğlum?
Abi sana şimdi kelle dansının en kralını yapacağım.
Ne yapayım?
Bak
Oğlum.
Barış Can abim de geldi. Hadi bakalım. Estücü Fero da geldi. Bilmiyorum ben.
Estücü Fero.
Ne yapacak? What the fuck?
Oğlum
Çok iyi. Gragas oldu lan adam harbi.
Baba işletmez. Yağlı kürekten vuracağım gari ya.
O ne lan?
Beni burada.
Tamam yazdım, inşallah görürüm.
O ne?
O ne? Ekranı söktü am.
O ne lan?
Ne yapan? Lan. Yok. Uyan lan, şampiyon oldum. Yok.
Kalk lan işe gideceğim kalk.
Yok, uyan lan, şampiyon oldum. Aslanım benim be. Ankara'dan erkek gibi erkek geldi.
Hadi üstüne giyin, salak salak bakma.
Öyle olmaz. Böyle 300 kişi bakın ki biz daha rahat hareket edelim. Hatta ne yapalım biliyor musun? Toplayalım uçağın arkasına bir tane böyle bir video koyalım. Herkes bizi izlesin. Ana.
Olduğu gibi sok.
Ne kapıyı çaldı. Bam bam bam. Oha! Kır demedik. Geldi mi sesi?
Çok az geldi.
Aa! Saat kaç ya? Karo geldi.
Uyan artık ya Barış abi.
Ne efendim? Gel gel, duymuyorum seni.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle.
Efendim?
Oğlum neye gülüyorsun?
Barış Can kim ya bu Barış? Barış Can kim ya bakayım? Aa, Barış G 2,5 milyon.
O Barış abi işte.
Aa. Arkadaşlar şu an Barış G yayında. Oh, Jesus crazy. Wow. Barış Can abimle alayına yani patlatırım. Wow. Şimdi burada atar. Barış Can abim alayına kardeşim katar. Yay.
Aha.
Kafam zaten yumurta orada daha yumurta.
Abi öyle deme. Dolu lan Tayland diyor Barış Can.
Ha?
Tayland
Barış abi. Hatırladın mı abi? O video yapacağın delikanlı. İşte karşında. Ama senin canın sağ olsun. Ben seni yine de seviyorum. Ben seni yine de seviyorum. Seni sevmeyen yanlış anlama abi.
Wow.
Asfalt olsun, toprak olsun.
Oğlum sen nerelerdesin ya diyor.
Abi yemin ediyorum 5 senedir aynı yerdeyim. Hiç ilerlemedim abi.
Abilerimize.
Abi hayır ya.
Abi sen pirzola yapmaya devam et.
Abi görüyor musun bizimkileri? Abi görüyor musun bizimkileri? Rustam.
Ya hayır, salak gibi yanlış
O bu arada Kalsen'indi, ben gördüm onu ya.
Evet, Kalsen'in. Sen fark etmedin. Ben pirzolayı verirken Hamsi gördü.
Evet. Seninkiyle o seninkiydi bu arada.
Aynen, harbi sen değiştirdin.
Doğru, özür dilerim.
ICL'liğini evet kameradan da kontrol edebilirsin. ICL'liğini test ettim. Başarısız.
Alabilir miyim?
Kusura bakma. Evet, gördüğünüz gibi Hamsi'ninki de
<laughs> Kalmadı gitti.
Galatasaray'ınki de bu hocam. Yapacak hiçbir şey yok gördüğünüz üzere. Olmayınca olmuyormuş.
Geliyor geliyor. Oy baba pozu fark ettiniz mi? Pozu.
Kim? Kim bu?
Peki bir şey sorabilir miyiz efendim? Siz neden ekipman kullanmıyorsunuz?
Bu burada olduğu sürece ekipmana gerek yok kardeşim.
Oy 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 oy. Abi Yusuf abi gitmiş olimpiyatlara, tamam mı?
Nasıl?
Yalnız var ya şu an sırılsıklam oldum.
Aç lan kapıyı! Kim o? Ne oluyor lan? Oha! Bu ne lan Sasuke?
Sılandırma, sılandırma.
Lan oğlum bu sallanıyor lan. Bu ne? Oynar bir şey mi yolladın içinde? Ne bu? Dur dur getiriyorum bekle. Ne?
Böyle bir şey mi var?
Ha. Ha tamam. Bu işte abi bu.
Oğlum bu sığmıyor buraya. Bu neymiş böyle?
Yanlarında.
Oha. Ne bu? Ne var bunun içinde?
Ne yap biliyor musun abi?
Ha, ne yapayım?
Sen onu açamazsın. O kendisi böyle kendisini açar ama güzel laflar söylemen lazım kendisi açması için. Düşünsen bunu yapıştır, hisseder o direkt.
Ev misin?
Hah. Eminim eminim. <laughs> Birazdan açılır artık.
Aa! Oğlum bu ne lan böyle ses çıkıyor. Çok, çok mutlu oldum Sasuke gerçekten böyle. Nasıl geldi? Hangi kargocu gecenin dördünde getirdi bilmiyorum ama. Açıl susam açıl bakalım.
Ula!
<laughs> Vay be! Mavicim. Lan. Vay be kardeşim.
Suratınızı
Vay be, yıllar yıllar oldu.
Suratınızı görelim diyor.
Eyvallah abicim.
Vay be kardeşim. Kan hediyeci.
Hediyeci. Beğendin mi hediyeci ya?
Evet. Çok bir...
La <laughs> İmsi mavi <laughs>
Gösterme ya.
İmsi. Oğlum benim kupayla resmim yok lan.
Hadi o bir olsun bir tane. Bir fotoğraf lütfen.
Fotoğraf mı olsun?
Fotoğraf olsun.
Oğlum kendim yürüyerek gidemiyorum. Modda daha hızlı gidiyor. Al sana bombe. Öyle mi? Babacım yani.
Oldu bence ya.
Benim tamamdaki hareketi biliyorsun. Yani Cellat 36 değil. Hatırlıyor musun bu hareketi? Introda vardı. Introlarda vardı. Barış 31 kardeşim bu. İstersen şunu da yapayım bekle. İstersen bunu da yapabiliriz ya bizlik. <laughs> Lan niye bebek gibi kıvranıyorsun?
Mavi demiş mi mavi? Bak, aa, mavi renk onu seviyor bak.
Şirek. Ana bize bu ne be? Balon gibi. Bu ne be?
Bunun hepsini alsana.
Tövbe estağfurullah.
Ayak kokuyor. Nasıl kokuyor Allah? Oğlum ne yaptınız lan?
Anneniz.
Çok esma. Kokuya göre puanım 0.
Allah senin belanı.
Kafayı yedim artık. Sarıkla bir kişiyle girip resim çekmiyor atla ya.
Lan fotoğraf çeksenize. Koca kaldırsana mı abi? Kalk sen de ne yapıyorsunuz ya?
Lan bir dur bir dur. Yer yok oğlum bir dur.
Ne huzur bıraktınız ya. Şuraya bunun hayalini kuruyorum. Böyle mi abi ya? Ya bir fotoğraf çekin. Lan Kalk bir suyu kalk.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Şuna bak.
Oha,
PUBG Mobile Welcome to ya 2024'ün PUBG Mobile Partnership programına hoş geldiniz deyip Exclusive logoyu koymuşlar bir de.
Ortak mı olduk, bana böyle geliyor.
Çıldırırsın.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.